Evet, herkese merhabalar. Çınarcık'a gelmemem konusunda tehdit edildim. Güllü ablanın olayını kapatmam yönünde. Bir daha Çınarcık'a gelirsem benim için kötü olurmuş. Şu an evin önündeyim. Videoyu da şimdi paylaşıyoruz. Yani burada olduğumuz yönünde. Şimdi meydana doğru yürüyorum. Çınarcık'a gelmesin dediler. Geldim. Çınarcık meydana doğru da yürüyoruz. Merhaba abi. Geliyorum abi. Geliyorum. Tehdit etmişler de Çınarcık'a gelmesin diye. Bir meydana gidiyorum şimdi abi. Kimse karışamaz da bakalım. Var var. Kalabalık geldik abi. Arabalar bekliyor. <laughs> Tamam. Bir gidelim meydanda bekleyelim bakalım. He? Tamam, o gidiyorum meydanda. Evet, konuyu kapatalım diye Güllü ablanın çocukları tarafından bir daha Çınarcık'a gelirsen kötü olur. İşte vururuz, kırarız. Geldik bakalım, bekliyoruz. Videoyu da şimdi paylaşacağım. O tehdit eden şahıslar gelsin diye de bir saat burada bekleyeceğim. Geliyorum, geliyorum abi. Geliyorum be bir dakikaya. Bir dakika. Merhaba abi. Evet, şu an Çınarcık meydana geldik. Evet, tam şu an Güllü ablanın evine 50 metre Çınarcık'ta meydandayız. Tekrarlıyorum. Çınarcık'a bir daha Caner gelirse mahvederiz, vururuz, keseriz dediler. Biz de apar topar arkadaşımla geldim. Bekliyoruz burada. Bu videoyu da şimdi paylaşacağım. Zaten görürler herhalde o tehdit eden şahıslar. Muhtemelen Güllü ablanın çocukları tarafından bu haber yollatıldı. Ha, dava da açmışlar zaten. Bakalım, bekliyoruz. Bir saat buradayım. Gelin bakalım kim kimi vuruyor. Göreceğiz bakalım. Siz mahkemeye verirsiniz. Biz buraya kadar geliriz. Bekliyoruz. Bir saat buradayız.